Samsung ve LG Smart televizyonlarda hızı ve basitliği ile bilinen, son dönemlerin en popüler oynatıcısı Royal IPTV kurulum rehberine hoş geldiniz. Tıpkı Smart IPTV uygulamasında olduğu gibi, bu uygulamanın kurulumu da oldukça basittir. Gelin başlayalım. İşe uygulamayı indirerek başlıyoruz. Eğer Samsung veya LG marka bir televizyon kullanıyorsanız, cihazınızın uygulama marketine Royal IPTV yazarak indirebilirsiniz. Android TV veya Fire Stick marka bir televizyon kullanıyorsanız Google Play Store üzerinden Downloader uygulamasını indirin. Uygulamayı açın ve çıkan boşluğa apk.royaliptvapp.com yazıp Go tuşuna basın. Daha sonra indirme adımlarını takip edin. Uygulamayı açtığınızda, ekranın bir köşesinde veya ayarlar kısmında cihazınıza özel olan ID yazısını göreceksiniz. Bu kodu mutlaka bir kenara not edin. Şimdi listenizi yüklemek için telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan uygulamanın resmi sitesine gitmemiz gerekiyor. Tarayıcınızın adres çubuğuna royaliptvapp.com/mylist yazarak siteye giriş yapın. Sitede karşınıza çıkan ID kutucuğuna az önce televizyondan not aldığınız kodu yazın. Hemen altındaki playlist URL kısmına ise size ilettiğimiz M3U Plus linkini kopyalayıp yapıştırın. Bilgileri girdikten sonra Upload butonuna basın. Ekranda Successful veya Playlist Added yazısını gördüğünüzde işlem başarılı demektir. Şimdi televizyonunuza dönebilirsiniz. Kanalların aktif olması için kumandanızdan uygulamayı kapatıp açın veya ekrandaki Reload ya da Restart seçeneğini kullanın. Kanallarınızın yüklendiğini göreceksiniz. Kurulumumuz tamamlandı. Germany Premium iyi seyirler diler.